Allah Azze ve Celle Kerim kitabımızda ilk ayeti kerimesinde ikra, oku buyurdu. Bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku buyurdu. Neyi okuyacaksın? Allah'ın kelamı olan Kur'an'ı okuyacaksın. Kainat kitabını okuyacaksın. Yaratılan her şeyde yaratan Rabbini bulacak, onu bilecek, ona kul olacaksın. Hazreti Mevlana buyurur, der ki kainat kitabına bak. Yaratılan her şey senin için Rabbinden gelen bir mektuptur. Al onu oku. Sonbahar yaklaştığı zaman, güz mevsimi geldiği zaman, ağaçların yaprakları sararmış yere düşmüştür. Yere düşen o yapraklara bir bak. Onlar sana Rabbinden gelen bir mektuptur. Hayvanlar o yaprakların üzerine basarlar geçerler. Sen hayvan değilsin der Mevlana. Sen o yaprağa basıp geçme. Al o yaprağı eline oku. Sana Rabbinden gelen bir mektuptur o yaprak. Kendi lisanı mahsusiyle der ki sana, ben dalımda yemyeşil bir yaprak idim. Bak, bir gün geldi sararıp soldum. Güçsüz düştüm, dalımda tutunamaz oldum ve toprağa düştüm. Al bak beni oku der. Sen de bir gün yaşlanacaksın. Her doğan ölecektir, her yeni eskiyecektir. Bir zaman güçlüyken yaşlandığında sen de sararıp solacaksın, zayıf düşeceksin. Benim toprağa düştüğüm gibi sen de elbet bir gün toprağa düşeceksin. Ölüm haktır. İnandım, iman ettim. Elbette ki öldükten sonra dirilmek de haktır.
İlkbahar geldiği zaman, kışın kupkuru olan ağaçlardan yeşeren yapraklara bak der. O yapraklar ki sana neyi hatırlatır? Öldükten sonra dirilmek haktır. Elbet bir gün Allah'ın kün emriyle ol dediği zaman, sura üfürüldüğü zaman elbet sen de bir gün dirileceksin. Tıpkı benim kuru ağacın gövdesinden yeşerip çıktığım gibi bahar mevsiminde sen de öldükten sonra dirileceksin. Ölüm senin için yok oluş değildir. Aksine yaratan Rabbine kavuşma anındır, vuslat etme anındır. Onun içindir ki insana çalışmasından başka eline geçecek bir şey yoktur der Yüce Kur'an. Elbette ki insan dünya için çalışacak. Ama ve lakin ahiretinden, Rabbinden gafil olmayacak. Allah'a iman edecek. İnandık, iman ettik elhamdülillah. Ez-zahiru Allah. Her şeyde kendisini gösteren, zahir olan sıfatlarıyla, esmasıyla zahir olan Allah. El-batinu Allah. Ellezîne yu'minûne bil gaybi. Onlar ki takva sahipleri gayba iman ederler. Dilleriyle iman ettiklerini söylediği gibi gönüllerinden de iman ederler. Gaybi olarak da iman ederler. İhsan makamından yaratan Rabbini görüyormuş gibi ona kulluk eder, ona ibadet ederler. Ben Rabbimi görmesem de o beni görmektedir der. Bunun aksini iddia eden üç adam, üç genç gelir Mevlana'ya. Derler ki, üç sorumuz olacak iman hakkında.
Hazreti Mevlana hocası Şems'e gönderir bu üç genci. Üç genç gelirler Şems'in yanına. Şems o anda talebeleriyle topraktan teyemmüm abdesti nasıl alınır onu öğretmektedir. Üç adam aralarından bir sözcü seçer. Soruyu sormak üzere. Derler ki mübarek Şems'e, üç sorumuz olacak, iman hakkında cevap verir misin? Sorun der. Üç sorusunu sorarlar arka arkaya. Der ki Allah vardır dersiniz, gösteremezsiniz. Allah madem ki var, gösterseniz de inansak. İkinci sorusunu sorar. Şeytan ateşten yaratılmıştır dersiniz. Sonra da şeytana Allah cehennem ateşiyle azap edeceğini söylersiniz. Hiç ateş ateşe azap eder mi? Üçüncü sorusunu sorar. Der ki kul hakkı var dersiniz. İnsanları hürriyetinde, özgürlüğünde kısıtlar, özgür bırakmazsınız. Bırakın insanlar dilediği gibi yaşasın. Çekin ellerinizi insanların üzerinden, kul hakkı vardır dersiniz, insanların özgürlüklerini kısıtlarsınız der. Tam o esnada elindeki kerpici alır Şems Tebrizi, soruyu soranın kafasına vurur. Kafasına vurur vurmaz soluğu kadıda alan söz sahibi der ki, Şems-i Tebrizi'den şikayetçiyim. Kendisine soru sorduk, kerpiçle bizim kafamıza vurdu der. Kadı sorar, kadı sorar Şems Tebrizi'ye, der ki bu adamlar senden şikayetçidir. Sana soru sormuşlar, cevap vermek yerine kafalarına vurmuşsun. Şems der ki, bana soru sordular. Ben de kerpici kafalarına vurdum ki sorularına cevap olsun dedim. Açıkla o zaman der kadı efendi. Efendim, bana sordu birinci suali, dedi ki, Allah vardır dersiniz. Lakin gösteremezsiniz. Madem ki Allah var göster de inanalım dedi.
Şu anda ben de kerpiçi kafasına vurunca sorusuna cevap verdim. Kendisi başının ağrıdığını söylüyor. Başının ağrıdığını iddia ediyor. Göstersin de inanalım o zaman der. Bu sual karşısında şaşıran o sorunun sahibi genç bakar kalır. İkinci suali dedi ki, şeytan ateşten yaratılmıştır. Allah cehennem ateşiyle şeytana azap edecek dersiniz. Ateş ateşe azabı dokunur mu dedi. Kendisi topraktan yaratıldı. Kerpiç de topraktandır. Madem ki toprakla toprak azap edebiliyor, başının ağrıdığını söylüyor, acı hissettiğini söylüyor, o halde demek ki Allah Azze ve Celle de ateşten yaratılmış olan şeytana cehennem ateşinde azabı dokunacaktır. Üçüncü sualine gelince, kul hakkı vardır dersiniz, insanları özgür bırakmazsınız der. Lakin en ufak bir meseleden dolayı başına ben kerpiçle vurdum diye size şikayete gelir. E bu dünyada da insanlar birbirine zulüm eder, haksızlık eder. E peki zayıf olanlar hakkını bu dünyada almayacak da o zaman hak sahiplerinin hakkı kalacak mı? Elbette ki büyük hesap gününde elbette ki boynuzlu koyun boynuzsuz koyundan hakkını alacaktır der. İşte bakın, demek ki kainattaki yaratılan her şey yaratan Rabbinin mührünü taşıyor. Bizim için bir kitaptır. Lakin kamil manada iman sahibi ehlinin eline geçtiği zaman, kerpici bir konuşturduğu zaman, bakın hiç göremediğimiz kerpiç dahi neler söylüyor. Ağaçlardaki kuruyan yapraklar bize ölümü hatırlatıyor. Yaz geldiğinde, bahar geldiğinde tekrar o kupkuru kütükten, odundan yemyeşil yapraklar çıkaran Rabbim öldükten sonra nasıl dirileceğimizi bize göstermiyor mu kainat kitabında?
Hiçbir şey boşa yaratılmamıştır. Kainattaki her şey yaratılan Rabbine karşı bir delildir, ayettir. Ama ve lakin ehlinin eline geçip okuyabilen, okuyamayanlar yolunu şaşırırlar da onlar gayril mağdubi aleyhim veleddallin ayeti denilince delalete düşerler. Yaratılışı bilemezler. Ölüme, ahirete iman etmezler. Peygamberlere, kitaplara, meleklere iman etmezler. Yaratılışa derler ki elbette ki tesadüftür. Evrim teorisidir. Evrilmiştir derler. Bir zamanlar lise derslerine girmiştik. O zamana kadar pek böyle iman etmemiş uç sorularla karşılaşmamıştım. Sebebi de camide görev yaptığımız için zaten camiye gelen de belirli bir mertebeye gelmiş, iman etmiş kimseler olduğundan anlattıklarına karşı çıkmazlardı. Bizler de dünyayı, hayatı hep böyle sanırdık. Lakin lise derslerinde gençlere derse girince Adem Aleyhisselam'ın yaratılışını anlatıyorsun, muhalefet ederek bir soru soruyor. Hocam öyle olur mu? Elbette ki evrilmiştir. Dünya tesadüfen yaratılmıştır. Bir patlamadan, toz bulutundan bir şeyler kafasını yıkamışlar. Karşı çıkıyor. Ama ve lakin ne kadar karşı çıksa da, delil gösterse de Allah'ın ayetlerini sunduğun zaman, kainat kitabından bir temsil verdiğin zaman çaresiz kalıyor. Tıpkı Mevlana'nın hocası Şems Tebrizi'nin elinde bir kerpiç dahi o üç gencin iman etmesine sebep oluyor. Diyor ki hocam, öldükten sonra dirilmek var mı? Hani giden var mı, gelen var mı? Giden var gördük de hani gelen var mı göstersene diyor.
Elbette ki bizler imandık, iman ettik. Öldükten sonra dirilmek vardır. Bak yaratan Rabbim de sana öldükten sonra dirilmenin olduğunu her an gösteriyor. Bakın, bir buğday ki toprağa düşüyor. Çiftçi o toprağa sürüyor. O bu o tohumu, buğdayı toprağa atıyor. Üzerini toprakla kapatıyor. Sen de bir gün buğday tanesi gibi toprağa düşeceksin. Kabre seni koyacaklar, üzerini toprakla da kapatacaklar. O buğday tanesi ne oluyor? Toprağın altında önce çürüyor değil mi? İşte sen de bir gün o buğday gibi çürüyeceksin. Çürüdükten sonra bahar mevsimi geldiği zaman, yaratan Rabbim kün emriyle ol dediği zaman, sura üfürüldüğü zaman, tıpkı o çürüyen buğday tanesinin topraktan yeşerdiği gibi sen de öldükten sonra tekrar dirileceksin. İşte sana Allah Azze ve Celle her an gösteriyor gözünün önünde. Kainat kitabında oku diyor, ikra diyor, oku diyor. Ama ve lakin Bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku diyor. Peki çocuklar, size desem ki sofrada yediğiniz ekmek buğdayken evrilmiş, çevrilmiş, senin sofrana gelmiş tesadüfen ekmek olmuş, sen de yiyorsun desem hanginiz inanır? Olur mu hocam öyle şey? Elbette ki olmaz. Bakın, buğday senin sofrana ekmek oluncaya kadar çiftçi onu eline alıyor, eviriyor, çeviriyor, saçıyor toprağa, üzerini toprakla kapatıyor. Sonra ona Rabbim can veriyor, tekrar yeşeren buğday sararıyor, soluyor. Tırpanı eline alıyor, eviriyor, çeviriyor. Değirmen geliyor, patoza atıyor, eviriyor, çeviriyor. Sonra getirip ambara koyuyor. Sonra fırıncının eline geçiyor. Fırıncı tekneye un olarak atıyor. Eviriyor, çeviriyor. Değirmen de evriliyor, çevriliyor. Sonra fırına giriyor. Altı pişti, üstü pişti, eviriyor, çeviriyor. Ondan sonra bakkala geliyor. Sen gidiyorsun bakkaldan poşetle eline alıp ekmeği sofrana getiriyorsun. Ve mübarek bir buğday senin önüne ekmek olup gelinceye kadar kaç tane evireni çevireni var? Peki bu eşsiz olan kainat, yaratılan bu kainat hiç tesadüf evrilip çevrilmez, hiçbir evireni çevireni olmadan, yaratanı olmadan hiç Yaratılır mı? Buna hanginiz inanır dediğinizde ses yok. Çünkü yaratılan her şey ayettir, delildir. Yaratan Rabbinin adıyla okuyabildiğin zaman. Rabbim cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e iman, Kur'an nasip eylesin. Rabbim kalplerimizi iman edip gözleri görenlerden,